Bu pozu denemek istiyorum ama nasıl ısınacağımı bilmiyorum diyorsan videoyu izlemeye devam et. İlk pozumuz aşağı bakan köpek. Her pozda derin nefesler alarak en az 5 nefes kalmayı dene. Ardha Hanuman'da kalçanın yana açılmadığından, elleri yürütürken sırtının kamburlaşmadığından emin ol. İhtiyacın varsa dizin mikro bükülü olabilir. Puppy pozunda kalçanın diz hizasında kaldığından emin ol. Elleri yürütüp göğsü ve çeneyi yerleştirmeyi dene. Eğer boynun çok sıkışıyorsa alnında bırakabilirsin. Esnerken göğsü mata çevirmediğinden ve omuzlarını kulaklarını sıkıştırmadığından emin ol. Bu pozda sırtın dik, üstte olan bacağın dizi göğsünden uzak olsun ve ayağını flex yapmayı unutma. Kolunu bacağın üstünde kalacak şekilde yerleştir. Dirseğin bükülü, sırtın dik. Dizini koltuk altından daha geriye almak istiyor gibi hafif bir bası uygula. Diz ayak bileği aynı hizada olsun. Bu da pozun girişi. Lütfen bedenin izin verdiği ölçüde pozu yapmaya çalış. Şu an bacağın tamamen açılmıyor olabilir ama pratik yapmaya devam ettikçe ilerleyecek.